Sevdiceğine kuleden aşağı sarkıtabilecek kadar saçları uzun olan Rapunzel masalının aslında bir Türk menkıbesi olduğunu ve gerçek olduğunu size söylesem ne derdiniz? Anlatayım. Aşık Paşazade 1400'lü yıllar Osmanlısı'nda yaşayan bir Osmanlı tarihçisi ve Tevarih-i Ali Osman adında bir esere sahip. Bu eser Osmanlı'nın ilk tarih eserlerindendi. Aşık Paşazade'nin bu eserin 26. babında yani 26. bölümünde Aydos Hisarı'nın ne suretle alındığını anlatır. Aydos Hisarı günümüzün İstanbul'unun Sultanbeyli'sinde bir kaledir. Hikayeye göre kaleyi kuşatan Konuralp, Akçakoca ve Abdurrahman Gazi adında 3 Osmanlı komutanıdır. Aydos Kalesi'nin tekfuru yani valisi de Yaman'dır. Türk kuşatmasına dirayetle direniyordur. Tekfur'un kızı kuşatma esnasında uyurken bir rüya görür, bir kuyuya düşmüştür ve kuyudan onu yakışıklı bir genç kurtarır. Kız rüyasındaki yakışıklı gençten çok etkilenir, sürekli aklındadır ama kaleleri de kuşatma altındadır. Tekfur'un kızı karar verir, Türklere karşı savaşacaktır. Surun tepesine savaşmak için geldiğinde bir de ne görsün? Türk askerinin başındaki Abdurrahman Gazi rüyasındaki gördüğü yakışıklı gençtir. Tekfur'un kızı bu olayı manevi bir işaret olarak algılar ve bir kağıda kaleyi onlara teslim edeceğini anlatan yazı yazıp taşa sarıp surlardan aşağı fırlatır. Taşı bulan asker hemen Abdurrahman Gazi'ye götürür. Rumca bilen biri bulunup çevirttirilir. Mesaj açıktır. Kız başından geçen rüyayı anlatmıştır. Ve taktik verir. Geri çekiliyormuş gibi yapıp kaleden uzaklaşmalarını, gece geri gelmelerini, onlara kapıyı açacağını söyler. Türk askeri de öyle yapar. Kaçış havası verip günümüzün Samandırasına çekilirler. Sonrasında Türk askerinin çekildiğini düşüren Tekfur ve askerleri eğlenceye düşerler ve sarhoş olurlar. Gece gelen Türk askeri ise hisar çevresine konuşlanır. Tekfur'un kızı da vücuduna ip bağlayıp aşağı sarkıtır. Abdurrahman Gazi ipi yakalar. Tekfur'un kızı bacaklarını duvara direr. Abdurrahman Gazi de iple yukarı tırmanır. Kızla buluşur, aşağı iner, hisarın kapısını açar. İçeri giren Türk askeri de kaleyi fetheder. Sonrasında Abdurrahman Gazi ve Tekfur'un kızı evlenirler. Aşık Paşazade bu hikayenin sonunda hikayenin doğruluğunu kanıtlamak için yeminler eder. Olay burada kalmaz. Nesiller boyu anlatılır. Abartılar da işin içine girince Tekfur'un kızının saçını sarkıttıya kadar gider ve anlatı efsaneleşir. 1558 yılında Arifi adlı minyatür sanatçısı olayı bu şekilde resmeder. Daha sonra Aşık Paşazade'nin Tevarih-i Ali Osman'ını keşfeden Bremen Mızıkacıları, Pamuk Prenses ve Yedi Cüceler gibi masalların da yazarı olan Grimm kardeşler Rapunzel'i bizden 400 yıl sonra 1812 yılında Alman edebiyatına kazandırırlar.